Alkışlar Hasan Fahri Şen için. Kasırga geliyor. Kasırga. Hasan Fahri Şen.
Ben Hasan Fahri Şen, bin dokuz yüz seksen sekiz yılında kickboks sporuna başladım. iki bin dört iki bin beş yıllarında dünya şampiyonu oldum. Tabii ki bu spora başlamamda ve bu spor hayatımda devam etmemde, başarılarımda hepsinde en büyük pay sahibi Muhammed Ali'dir. Muhammed Ali en büyük örnek aldığım sporculardan birisiydi. Hayatındaki zorlukları gördükçe, e, boks stilini, kendini ne kadar değiştirdiğini, ne kadar ilerleri, e, götürdüğünü gördükçe tabii ki e, ben de kendi hayatımda ona göre bir yön vermeye çalıştım. Hayatımda örnek aldığım sporculardan birisiydi. Kelebek gibi uçarım, arı gibi sokarım. E, sözleri her zaman bizim, e, en büyük sözlerimizden birisi oldu. Bir de tabii ki şampiyonlar salonlardan çıkmaz. İçinde tutku, amaç ve hayal olan insanlardan çıkar. Çok güzel bir sözdür. Bunu da öğrencilerime en güzel şekilde anlatarak, e, bu şekilde, e, hayatımıza devam ediyoruz şu anda.
Muhammed Ali, Afrika, siyah Afrikalıların asi lideriydi.